Merhabalar. Öncelikle Alanya Uğrak Mahallesi'nde muz yetiştiriciliğiyle uğraşıyoruz. Ürünlerimizi BMUSA Vita ürünlerini kullanıyoruz. Konum olarak toprak zenginliği ve şey olarak çok güzel ürün. Biz kullandık. Tavsiye ederiz. Şöyle görebilirsiniz. Şu şekilde seramızda uyguluyoruz. Alanya Uğrak Mahallesi'nde muz yetiştiriciliği yapıyoruz. Buraya yeni kurmuş olduğumuz BMUSA fabrikamızdan ürünlerimizi kullanıyoruz. Görüyorsunuz, ağaçlarımız gayet sağlıklı, dallarımız gayet güzel. Yeniye verecek olan dallarımız, ağaçlarımız gayet güzel, sağlıklı görünüyor. Hem bu ürünler toprağı biraz gevşek, biraz yumuşak tutuyor. pH değeri tam muzun aradığı değerde toprak yapısı bakımından. Yani önemli olan muzda toprak yapısı ve bunu destekleyen maddeler. Yani BMUSA kullanıyoruz. Memnunuz şu anda bahçemizde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Dallarımızı şu şekilde görüyorsunuz. Dibindeki ağaçlarımız, fidanlarımız gayet sağlıklı. Yani kullanmanızı tavsiye ederim. Gayet güzel, sağlıklı. Dalımız da çok güzel. Hem parmak yapısı olarak hem yeşilliği olarak gayet güzel ve uygun.